Mustafa ortayı kabartmış da bakalım ana arı çıkmış mı yukarı?
Oo. Bak geçen bu kadar değildi.
Mustafa ana arı çıkmış yukarı, yumurtası var. Bak yumurtaları var orada. Sen gördün mü yumurtayı?
Geçen görmüştüm ama.
Tamam sen masken yok, sen çok şey etme o kadar. Atlar yüzünü. Mustafa, istersen bunlar şey yapsın. Bu yumurtalar larvaya dönsün. Ondan sonra ızgara koyalım.
Orayı da bayağı kabartmış.
Ana arıyı aslında buralarda görmemiz lazım. Bak bak buralara da yumurtlamış. Tamam buralara da yumurtlamış. Ana arı katta. Öyle oğul durumu yok bunda. Ha bak yumurtluyor ana arı, gel. Bak abdomeni gözde görüyor musun bak. Ha yumurtladı çıktı.
Hı hı.
Tamam bak bu çerçeveyi doldurmuş yumurtayla. Maşallah. Bak eski ana bu. Ana arı da değişmemiş. Boyalı. Benim boyadığım ana arı.
He.
Yani bunda işler yolunda. Sıkıntı yok.
Bir 1321 arıcısı dediydi bana ki anada işledi. Yani o zaman kaçıyı vardı ondan. O ara bölmesi var ya.
Şey ızgara vardı.
Ha, ızgara vardı.
Tamam o ızgara olsa da olur. Izgara sadece biraz şimdi ana arı aşağıda yavruladığı için arı bütün nüfusu yavrunun üzerinde toplar akşamları. Yani yukarıya öyle çok çıkmaz, böyle zengin durmaz.
He.
Ya şimdi bak yukarı yumurtladığı için yukarısı ne kadar zengin duruyor. Yukarıda yumurta olmasa bu kadar bu arı buraya gelmezdi. O yüzden yani insanlar öyle zannedebiliyor yukarıda çalışma olmayınca. Sistem hep yukarıya yavru çekme üzerine olduğu için ızgaralı sistemde biraz garipsiyor insanlar.
Şeyi fallalamasın ondan dedi.
Niye?
Ne bileyim işte yavru vuruyor ya.
Ha, yavru vur. Tamam.
Üstünü aşağı indir, altını yukarı al, bir şey anlattı var. Pek de anlamadım dediklerini ama.
Yok yok, o sistemi. O sistemde çalışmayacağız biz.
He. <laughs>
Biz şimdi bu arı, tamam. Bu arıya biz şey yapacağız Mustafa. Biz haftaya gelelim de ızgara atalım buraya. Bu yumurtaları şey yapsın iyice.
Olsun, altı bakacak mıyız?
Bak gördün nasıl sıçtı Mustafa. Gördün mü?
Baba üstü sıkışıyor, altı şey.
Ya da bir daha gelebilir miyiz ya? Ha şimdiden yapalım onu, boş ver. Şey yapalım Mustafa bak şimdi.
Geliriz ya, niye gelemeyeceğiz?
He?
Ben gelip alırım seni.
Sen gelip alırsın da ben müsait olurum.
Ya bir saatin 15-20 dakikanı ayıracaksın işte.
Nerede ızgara? Halledelim o işi.
Haftaya kalsın ya.
Haftaya kestane açar diye diyorum ya.
Hava da açmaz. Gelemesen bana tarif et, ben yapayım. Yapabilir miyim?
Ana arıyı tutup aşağıya alabilir misin?
He.
Nasıl alacak onu köpürdür?
Dur. Izgarayı ver be amca. O yanında yanında Emice ha orada.
Hı.
Dur Mustafa saracak zaten, dikkat et.
Al.
Dur abi gelmesen bırak.
Saracak değil, sardı bile.
Tamam siz biraz açılın isterseniz.
Onlara bakacak mıydın ya?
Neyleri? Yok, bakmaya gerek. Çünkü saldırıyor.
Aslında şu ikinci çerçeveye baksaydın iyiydi ama. Sen bilirsin.
Bu muydu?
Hı hı.
İşte o şey de erkek çerçevesi.
Evet. Anayı koydun mu aşağı? Yok.
Ana yerli.
Bak şimdi Mustafa. Ana arıyı.
Ana arı üstte miydi?
He he. Ana arıyı şimdi girişten salıvereceğiz. Kanadından tutacaksın. Bak. Bu kadar.
Girdi mi oradan içeri?
Girdi, girmez. Kanadından tutacaksın. O abdomen kısmı var ya, o karın kısmı var ya.
He.
Oradan hiç tutmayacaksın. Orada hem sperm kesesi var hem yumurta kanalı var. Ezdiğin zaman ana arının işi biter. Öyle bastırıp da petek üzerinde de tutmayacaksın. Bacağını eğer zedelersen bu sefer sağlıklı yumurta atamaz yine gözeneklere tutunup yine işi biter. En iyisi kanatlarından nazikçe tutup bırakmak. Daha da sağlıklısı hani böyle bir dalak olur, bir petek olur. Onun üzerine yürüttürürsün onu. Onun üzerinde yürürken gider, koymak istediğin yere kondurur. Tamam, olay bu kadar. Mustafa.
Evet.
Şimdi tam bir hafta sonra bu üstteki çerçeveleri açıp bakacaksın. Burada yumurtalar var ya şimdi.
Evet.
Şimdi o yumurtaları da şey yapabilir. Ana arı kupası yapabilir. Yukarıda ana arı yok ya. Ana arı gezinmediği için yukarıda anasızlık hissi olabilir. Şey yaparsın. Bir hafta sonra kaldırır, hepsinde bakarsın ana arı kupası var mı? Varsa boz onları. Yoksa yoluna devam edecek. Çünkü bu bir hafta sonra kestaneler açar burada. Bu yukarıya, oraya ilk önce böyle kemer yapmaya başlar o üstteki yavrunun üzerine. Sonraya doğru yavaş yavaş doldurur onları.
Evet. İnşallah.
İnşallah ya.
Bu
Hava yetsin.
Bu şey agresif taimin arıları, konuşayım arılar.
Bizim o yanda bir kestanelik var. Başkaları gelip koyar. Yolun kenarına şey.
Ne kadar uzakta ama. Bu şimdi kuş uçuşu 4-5 kilometreden geri gelir bakarsın.
Ha buraya.
Gelir. Senin dediğin yer nerede?
Gösteririm sana giderken.
Giderken bakarız orayı da ben sana derim geri gelir mi gelmez mi diye. Şimdi bunlar burayı benimsedi ya.
He.
Şimdi eğer o mıntıka bunların bildiği bir yerdeyse, yani daha önce oraya gitmişlerse oradan havalandıkları gibi gene buraya geri dönerler.
Oraya kadar gider mi arı?
Bu arı 3 kilometre yarı çapında kuş uçuşu verimli bal toplar. Ama ihtiyaç duyarsa 4-5 kilometreye kadar da uzağa gider. Bu şimdi 6 kilometre çapında, yani 3 kilometre bu tarafa, 3 kilometre bu tarafa, 3 böyle 3 böyle her yeri biliyor bu burada. Çok rahat. Daha fazlasını da bilir aslında. Ama o oralardan verimli bal toplar. En verimli tabi hemen yanı başında olursa daha iyi tabi.
He, şey, enerjisi kaybolmaz.
Tabi hem kısa mesafede daha fazla yük alır. Bal kesesine doldurur, öyle gelir. Ne kadar uzağa giderse o kadar az nektarla geri döner. Çünkü yol uzun. Yükü taşıyamaz o kadar.
Şimdi
Ha Musa dediğin gibi bir hafta sonra bu kontrol edilecek. Tamam.
3 kilometre var mı? Yoktur orası 3 kilometre.
Kuş uçuş.
Var var.
Ha böyle düz değil mi?
He he, düz kuş uçuş.
3 kilometre yok da yani normalde arabadan gitsen gene yok. Ama şeydir işte. Ha,
Ya o karşı mahalleden geri döner. Ben sana diyeyim ha gördüğün cephede.
O şu Koçtepe'de.
Ha şimdi dumandan göremiyoruz gerçi de. Ha, dereden karşıya ekseriyette gider gelirler bu bizim mıntıkada yani.
Orada da var bir kestane.
Tamam, oradan da toplar yani. <clears throat> Bu civarda da yok mu? Buralarda da vardı. Ha, gelirken de bayağı güzel ıhlamur gördüm orada amca. O bayağı güzeldi oralar.
Bizim orada abi komşunun var bir ihlamuru. Bizim var burada. Komşularım var bahçede. 3 tane ağaç. Sada o ihlamurlara. <laughs> Ama o kestane işi var ya.
Ya kestane başka. O kestane buraya gelmeye başladığı zaman bu poleninin kokusularını ilk başta bura bir reyhalar.
Ya bu bizim dibinde vardı.
Güzel olur.
Büyük bir kestane. Ya o acayip bir şey ya. Bu ha buraya geldim mi ha buradan var bunu da bak kestane şeysi.
Kokusu da.
Bir tanesi belki 3 kilo yok. Kaldıramazdım şey yok artık. O kadar ağırlaştıydı.
Dalları, şeyleri, ha çerçeveleri.
Çerçeveler.
Tamam. İnşallah gene alsın. Hadi.